Çok kasıyorsun. Niye? Çek çek gülerken çek güler çek. Çabuk çabuk çabuk. Oğlum üstünüz başınız gözü. Şundan amına koyayım. Boşa mı aldık hadi.
Saati gel, saati çek. Saati saati çekmiyorsun saati.
Yansın profil bakalım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Pam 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 pam.
Arkadaşlar bir yerde sunucu oldum. Ee, ilk defa böyle bir şey deneyimledim. İlk defa böyle bir şey tecrübe ettim. Yani inşallah güzel olmuştur. İzlersiniz. Bir ara izlersiniz. Ne zaman? Cuma. Cuma sekizde. Az önceki attığım senepe o kadar kuruldum ki böyle izledikçe kendime kafa atmak ya. Ne zaman arkadaşlar sunucu oldum ya. Tecrübe ettim ya. <laughs> Amına koyayım. Ben öyleyim ya, bazen böyle çok kuruluyorum böyle kendime böyle. Bazen bir şey attığım zaman aa, aynen amına falan oluyorum. <laughs>